Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Size Çin'den almış olduğum led dimmer'ı tanıtmak istiyorum. Bu alet benim çok hoşuma gitti. Sizler de faydalanın. Fiyatı da gayet uygun. Yani alırsanız memnun kalırsınız diye e, sizi de bilgilendireyim istedim. <clears throat> dokuz farklı modu var. E, L E D'de şekilli e, oyunlar yapabiliyorsunuz. E, hızlı yanıp sönme, azalıp çoğalma, e, azalıp çoğalırken yanıp sönme, türlü türlü oyunları var. Beraber bir bakalım. Şimdi bu L E D dimmer'ın yazıyor zaten. Hangi tarafa L E D bağlayacağız, hangi tarafa işte voltajı vereceğiz. Şuradan modları değiştirebiliyoruz. Hızını azaltıp çoğaltabiliyoruz. Açıp kapatabiliyoruz. Şöyle bir netleştirsin. Çok güzel, ben çok sevdim bunu. Bakın şimdi birleştireyim L E D ile. L E D'i lehim masama montajını yaptım. Bakın şimdi yaktık. Yaktıktan sonra düğmelerden oynayabiliyoruz. Mod değiştirdim. Şu anda yanıp sönüyor. Değiştiriyorum. Farklı bir şekilde azalıp çoğalıyor. Değiştiriyorum. Bu şekilde. Değiştiriyorum. Çok güzel. Yani aldığınıza verdiğiniz paraya değecek dokuz farklı modu var. Bunu bir de yavaşlandırıp hızlandırabiliyorsunuz. Böyle yavaşlıyor bakın. Ayrıyetten e, düşürebiliyorsunuz da ışık şiddetini. Bakın yükseltiyorum şimdi. Şimdi yanıp sönmesini yavaşlatacağım. Işığını yükselteyim. Yanıp sönmesini yükseltebilirim de. Bak yavaşlatıyorum. Şimdi yükseltiyorum. Işık şiddetini de ayarlayabilirim. Bununla aracınızın arkasına, stop lambasına e, uyarı işareti gibi yanıp sönmesini de sağlayabilirsiniz. Frene, frene bastığınızda hızlanmasını ya da yavaşlamasını sağlayabilirsiniz. Bağladıktan sonra o modda kalıyor arkadaşlar. Bakın düşüreceğim şimdi. Yükseltiyorum. Şimdi en düşükte. Bakın. Işık şiddetini de yükseltebilirim. Işık şiddetini yükselteyim.
Yavaşlatabilirim. Hızlandırabilirim. Şunun biraz ışığını düşürelim. Bu şekilde de tek başına yanabiliyor. Yani normal bir ledmiş gibi yakabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Harika bir şey. Bakın. Hani az yanmasını isterseniz ışığın şiddetini kısarsınız. Evet. Şu an en, en kısıkta. Kısık bir şekilde yanıp sönüyor ama tabii kameradan dolayı sizler yüksek görüyor olabilirsiniz. Şimdi yükseltelim hatta. Şu anda en yüksekte. Arkadaşlar bu cihaz müthiş bir şey. Yani ben çok hoşlandım. Ve bununla oynuyorum. Sabahtan beri bununla oynuyorum. Farklı renklere boyuyorum mesela ledleri. Bakın kapatayım. Mesela şu ledi maviye boyayayım. Hatta komple maviye boyayayım.
Müthiş bir şey. Küçücük ama adamlar nasıl bir devre koymuş içine. Ama güzel işler hallediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.